Sevgili izleyiciler, analiz programına hoş geldiniz. Evet, Türkiye'de nihayet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon kurulacak. Bugün C H P ve AK Parti'nin de komisyona verecek üyeleri belli oldu. Ee, Ağustos ayının başında komisyon çalışmaya başlayacak. Ancak komisyonun nasıl çalışacağı, hangi prensipler üzerine hareket edeceği, neyi ele alacağı hala netmiş, netleşmiş değil. Çünkü komisyon toplanmasıyla birlikte bu bir parça netleşmiş olacak. Öte yandan tabii Türkiye'de çözüm sürecine, barış ve demokratik toplum sürecine ilişkin tartışmaların odak noktası hukuki ve siyasal zeminin oluşturulması yer alıyor. Çünkü yirmi yedi Şubat'ta Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan tarihi deklarasyonu açıklandığı zaman özellikle bu meselenin yürümesi, yol alması için hukuki ve siyasal zeminin olması gerektiğini dile getirmişti. Ve gerçekten de işte beş yedi Mayıs P K K Kongresi kendisini feshetmesi ve daha sonra on bir Temmuz'da bir grup gerillanın silahlarını yakması sonrası gözler Türkiye çevirmiş durumda. Türkiye Hükümeti, Devleti, Türkiye Büyük Millet Meclisi sürecin devam etmesi için hukuki ve siyasal bir zemini sağlayacak mı? Bu esas tartışma konusu bu. Öte yandan tabii Kürtler sorunun çözümü için radikal reformlar bekliyorlar. Yani bu sorun sadece bir silahlanma meselesi değil, aynı zamanda Kürtlerin kolektif haklarının tanınmasıyla da alakalı bir durum. Bütün bu başlıkları Özgürlük, Özgürlük için Hukukçular Derneği İstanbul Şube Yöneticisi Eylem Arzu Kayaoğlu'yla konuşacağız. İyi akşamlar, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Şimdi tabii bir komisyon kuruluyor. Ee, yani bu komisyondan beklen, beklentilere cevap olabilir mi? Şu ana kadar söylenenler, konuşulanlar, komisyon üzerine yapılan tartışmalar, komisyonun kuruluş biçimi, çünkü bir yasayla kurulmuyor komisyon. Ne söylemek gerekir bu konuda? Bir hukukçu olarak nedir sizin beklentiniz?
Ya şöyle, şöyle söyleyelim, şimdi tabii ki böyle bir süreç için barış ve demokratik toplum çağrısının yapılmasından sonra başlayan süreç için e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturulacak bir komisyon, hele ki ana muhalefet partisinin, diğer muhalif partilerin hepsinin neredeyse tamamının daha doğrusu e, temsilci gönderdiği, arkasında durduğu bir komisyonun kurulmuş olması çok çok e, önemli bir e, aşama. E, tabii bu komisyonu biliyorsunuz, yani aslında bütün kamuoyu da biliyor. E, Haziran ortasına kadar kurulması bekleniyordu. E, ancak e, bazı belki teknik e, aksaklıklar, farklı sorunlar, siyasi gündemler e, ya da biraz da sürecin e, iktidar tarafından geciktirilmeye ya da aksatılmaya çalışıldığı bir zeminde e, Ağustos ayını buldu. E, tabii ki komisyonun tek başına kurulmuş olması e, toplumun e, bir bütün olarak barışa ve demokrasiye e, ulaşması ya da barış ve demokrasiyi oluşturması açısından tek başına yeterli değil. E, sizler de biliyorsunuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde E, bu anlamda olmasa da bir çözüm süreciyle ilgili, Kürt sorunun çözümüyle ilgili kurulmuş ilk komisyon olması açısından tabii ki çok önemli. Ancak tam sadece bu anlamda olmasa da birçok komisyon var. Mesela İnsan Hakları Komisyonu var, çok çok önemli olan. Ancak oradaki o teknik sorunlar e, ya da işleyişin çok ağır e, ilerlemesi nedeniyle bugüne kadar aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyonlardan tam anlamıyla bir e, verim alınabildiği, tam anlamıyla kuruluş amacını gerçekleştirdiği söylenemez. Bu komisyonun da, oluşturulacak komisyonun da e, beklentiyi karşılayabilmesi için e, toplumsallaştırılması gerekiyor elbette. O anlamda aslında çok önemli. Hem e, meclis çatısı altında oluşturması hem de bütün siyasi partilerin temsiliyetinin sağlanmış olması bu anlamda önemli. Ancak barış ve demokratik toplumun e, ve çağrısının toplumsallaştırılabilmesi için dışarıdan da e, halk nezdinden de, Türkiye halkları nezdinden de çok yüksek bir katılımın e, sağlanması gerekiyor ki komisyon sadece teknik sorunlarla uğraşan, teknik birkaç tane meseleyi halleden veya böyle e, hani üstü kapalı bazı şeyleri konuşan bir yer olmayıversin.
Evet. E, tabii bu komisyon sizce e, Türkiye'de farklı sivil toplum örgütlerinin parlamentoda olmayan, farklı sivil toplum örgütlerinin, siyasi partilerin, kanaat önderlerinin, aydınların, bu mesele kafa yormuş bilim insanlarının, bilim kadından, bilim erkeklerinin görüşlerine başvuracak mı acaba? Böyle bir ihtiyaç var mıdır?
Tabii ki böyle bir ihtiyaç elbette ki var. Hatırlarsanız bir önceki sürece, süreçte e, Akil İnsanlar e, grubu oluşturulmuştu ve onlar e, farklı bölgelerde e, onlarca e, şehri, ili e, ziyaret edip hak toplantıları yapıyorlardı. Şimdi bu komisyonun da sadece bir e, sadece bir komisyon olarak değil, alt çalışma gruplarının e, oluşturulacağı daha tam olarak kurulmadığı için tabii bizler de e, yapılan açıklamalardan ancak takip edebiliyoruz. Alt çalışma gruplarının oluşturulması gerekiyor elbette ki. Yani oradaki hani bir DEM Parti'nin, A K P'nin ya da e, diğer siyasi partilerin gönderdiği e, birkaç kişilik milletvekili veya temsilcilerinin, işte M Y K veya P M üyelerinin oluşturduğu e, bir komisyondansa bu sizin de söylediğiniz akil, yani akil insan olarak adlandırabileceğimiz bu sorunu, e, Kürt sorunun çözülmesi, demokratik ve hukuk zemininde çözülmesi için bugüne kadar e, çok çeşitli bedeller ödemiş, bununla ilgili sürekli söylemlerde bulunmuş, sözünü vermiş insanların, iş insanlarının, aydınların, yazarların, akademisyenlerin, öğrencilerin, gençlerin, kadınların bir bütün olarak ve değişik inanç gruplarının da, o da çok önemli bir şey, değişik inanç gruplarının ve halkların oluşturabileceği alt çalışma gruplarının oluşturulması çok önemli. Asıl iş zaten aslında alt çalışma gruplarında e, başlayacak. Çünkü alt çalışma grupları hem e, sorunun toplumsallaştırması, çözümün toplumsallaştırılmasını e, ve aynı zamanda da onlarla ilgili temel sorunları ortaya koyup çözümün ne olabileceğini de komisyonun önüne götürür bir e, çalışma grupları, yani birden fazla çalışma grubu olacak.
Evet. Peki tabii burada isim meselesi öne çıktı, tartışılıyor. İşte DEM Parti'nin bir isim önerisi var. M H P'den bir isim önerisi geldi. Özgür Özel C H P lideri bir isim önerisi yaptı. A K P'nin isim önerisi işte Terörist Türkiye gibi e, çok da işi daraltan bir e, isim. Burada isim ne kadar önemlidir? Yani komisyonun neyle adlandırılacağı meselenin özüne ilişkin midir sizce?
Tabii ki meselenin evet elbette ki önemli. Yani biliyorsunuz, sizler de takip ediyorsunuz, uzun zamandır yirmi yedi Şubat'tan itibaren çok hızlı bir şekilde DEM Parti'nin e, bu sorunun e, çözümü, barış ve demokratik toplumun ne olduğunu, e, çağrısının ne olduğunu, ne amaçlandığını, Kürt sorunun ne şekilde çözülebileceğini e, anlatılabilmesi için çok çeşitli halk toplantıları yapılıyor. Yüzlerce, hatta binlerce halk toplantısı yapıldı. Hala da devam ediyor bu halk toplantıları. O halk toplantılarında da e, bize gelen en fazla yorum, değerlendirme ve sorularda özellikle iktidar cenahının, e, yani tırnak içinde söyleyelim, e, bu süreçle ilgili terörsüz Türkiye e, tanımlamasını kullanması çok ciddi bir güvensizliğe sebep oluyor. Yani insanlar haklı olarak Türkiye halkları, hem e, sadece Kürtler değil, Türkiye halkları bir bütün olarak bu sorunun bir terör sorunu olmadığını, e, tırnak içinde tekrar söylüyorum, bir terör sorunu olmadığını, bir halkın varlık sorunu, tanınma sorunu, asimilasyon sorunu olduğunu, bunun da iktidar cenahının eğer bu konuda e, bu sorunun çözülmesi konusunda samimi ise kullandığı dile de dikkat etmesi gerektiğine dair çok çeşitli sorular ve değerlendirmeler alıyoruz. Bu anlamda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulacak olan komisyonun isminin e, önemi çok daha fazla, çok daha e, ön planda olacak. Çünkü bundan sonra bütün tartışmalar e, daha çok komisyon üzerinden, komisyonun adlandırması, tanımlaması ve çözümü, çözümleri üzerinden yürüyeceği için oldukça önemli bir şey. İktidar cenahının bu konuyu, özellikle isim konusunu gerçekten e, dikkate alması, toplumun buna yönelik taleplerini dikkate alması ve buna göre hareket etmesi gerekiyor.
Evet. Şimdi tabii hukuki zemin derken e, yani bir hukuki zemin sağlansın, süreç devam etsin yönündeki çağrılar. Bu sadece teknik bir mesele midir yoksa bu hukuki zemin aynı zamanda toplumsal ve siyasal sonuçlara yol, aç- yol açması açısından mı önemli?
Teknik değil, e, yani Kürt sorunu e, teknik bir sorun olmadığı gibi aslında Türkiye'de hukuk sorunu da teknik bir sorun değil. E, niye teknik bir sorun değil? E, Türkiye'de hukuk aslında iktidarın kendini var ettiği, iktidarın kendi gündemini siyasallaştırdığı to- e, öne çıkardığı e, ya da kendi siyasi istikbali için hukuku kullandığı bir zemin olması nedeniyle çok çok önemli. Ve aslında toplumdaki, yani bütün Türkiye halklarındaki e, devlete ya da iktidara güvensizlik de temel olarak hukuktan başlıyor. Çünkü herkesin e, canı yanıyor hukuktan dolayı. Yani sadece çok uzun bir süre Kürtler, solcular, sosyalistler, devrimciler e, sadece belki e, yani ağırlıklı olarak etkileniyorlardı. E, hukuksuzluktan, hukuk düzeninden, mevcut hukuk sisteminden. Ama gelinen aşama itibariyle de görüyorsunuz ki hani e, mesela C H P e, ana muhalefet partisi olarak C H P'de hukuksuzluktan, hukuk güvensizliği, güvensizliğinden, kimsenin hiçbir hukuki güvencesinin olmamasından e, son derece muzdarip. Dolayısıyla hukuku sadece Türk Ceza Yasası ya da işte terörle mücadele yasası, infaz yasasındaki bazı değişikliklerle e, böyle küçük küçük e, yara bandıyla sarar gibi küçük küçük onarımlarla e, düzeltilebilecek teknik bir mesele değil. E, toplumun genelinin devlete ve iktidara e, güven ortamının güveninin sağlanabilmesi için hukuk düzeninin, hukuk güvenliğinin öncelikli olarak sağlanması gerekiyor. Dolayısıyla aslında Sayın Öcalan'ın hem yirmi yedi Şubat çağrısında ve sonraki bütün görüşmelerinde ve yapmış olduğu en son çağrıyla beraber silah yakma e, töreninde de görüldüğü ve Barış ve Demokratik Toplum Grubu'nun da e, açıkladığı, o okuduğu metinde ya da e, konuştuğu metinde de hukuk ve demokratik siyaset zeminin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha altını e, çizerek vurguladılar. Bizler için de oldukça önemli e, ve sadece teknik olarak adlandırılabilecek bir süreç olmadığının tekrar altını çizmek gerekiyor. Elbette ki yani Türkiye'de çok köklü sorunlar var ve gittikçe ekonomik sorunların derinleştiği bir yerdeyiz. Cezaevleri yani sonuna kadar bütün kapasitesini doldurmuş bir durumda. İnsanların kimsenin kimseye güveni yok. İşte özel savaş politikalarının her eve, her kişiye özel olarak uygulandığı şeyleri yaşıyoruz. Ama bütün bunların asıl temel başlangıç yeri Kürt sorunu ve Kürt sorunun da temel başlangıç yerlerinden biri de elbette ki hukuk sistemi ve hukuk düzeni.
Evet. Peki e, sadece fikrinizi merak ediyorum. Yani şu andaki siyasi iktidar, Türkiye yöneten elit veya grup neyse artık ittifak, Cumhur İttifakı'nda böyle bir irade söz, söz konusu mu? Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yani e, yani kısmen de olsa hukuki bir zemin hazırlama konusunda bir irade sahibiler mi? Bir e, performans gösteriyorlar mı? Öyle sorayım.
Zor bir soru oldu. <laughs> Ya şöyle aslında yani bizce hani en azından e, çok uzun süredir e, siyasi dava avukatlığı da yapan, e, işte sürekli hapishanelere gidip gelen biri olarak da bir avukat olarak da söyleyebilirim ki e, çok kolay değil tabii ki bu süreç. Yani o öyle bir bir günde iki günde e, devletin ya da iktidarın e, toplumun her ihtiyacını, her talebini karşılayabileceği bir noktaya gelmesi çok uzun e, çabaları, çok e, büyük çalışmaları gerektiren bir şey. E, yani bizim aslında güven e, meselesi e, iktidara değil, yani bunu çok açık olarak söylemek gerekiyor. E, devlete ya da iktidara değil ama e, Türkiye halklarına e, güveniyor muyuz? Elbette ki güveniyoruz. Yani güvenmemiz gereken yer e, öncelikli olarak halklardır, e, farklı inanç topluluklarıdır.
O, o zaman o zaman burada o zaman burada toplumsal bir basınca ihtiyaç var, öyle mi?
Kesinlikle. E, ve elbette ki e, Kürt siyasi hareketinin önünü açan, Demokra- barış ve demokratik toplum çağrısı yapan Sayın Öcalan'dır e, güvenilmesi gereken kişi. Ve yaptığımız aslında halk toplantılarının tamamında da e, buna benzer değerlendirmeler de çok fazla geliyor. Çünkü insanlar yani yirmi, yirmi iki yirmi üç yıldır A K P'nin e, A K P ile beraber e, neredeyse yani o dönem doğanlar şu anda gençliğini yaşıyor A K P ile beraber. E, nasıl bir devlet yönettiklerini, nasıl bir sistem yaratıldığını herkes e, net olarak görebiliyor. Dolayısıyla kime güvenilmesi gerektiğini de e, herkes bilebiliyor.
Evet.
Yani bizler de öncelikli olarak tabii ki Türkiye halklarına e, ve e, Kürt halkının e, öncüsü olarak da bu yolu açan e, ve bütün sorumluluğu da üzerine alan, bütün kısıtlı imkanlarına rağmen bu kadar büyük bir sorumluluğu üzerine alan Sayın Öcalan'adır e, güvenimiz.
Evet. Şimdi tabii Kürt sorunu gibi bir mesele sadece siz de belirttiniz, çok böyle teknik bir mesele değil. iki yüz yıllık bir meseleden bahsediyoruz. Bir halkın var olma, onların onun kolektif haklarının tanınmasından bahsediyoruz. Şimdi Kürt sorunu çözümü için ne tür sizce radikal reformlara ihtiyaç var şu anda? Yani bu süreçle birlikte ne tür radikal, radikal reformlar gerçekleşirse biz Kürt sorunu evet çözülüyor diyebiliriz.
Ya Kürt sorunu yani biliyorsunuz hani Osmanlı tarihini saymazsak sadece Cumhuriyet tarihi açısından yüz iki yıllık bir sorun. Yani dolayısıyla hani az önce de söyledim, yüz iki yıllık kökleşmiş bir sorunun böyle birkaç ay içerisinde, kısa bir süre içinde bir bütün olarak ortadan kaldırılabilmesi e, tabii ki çok mümkün değil. Ama Kürt sorununun e, Türkiye'nin demokrasisiyle, demokratikleştirilmesiyle iç içe olduğu da muhakkak.
E, yani Türkiye'de eğer bir demokrasiden bahsedeceksek ya da bir demokratikleşme yolu açılacaksa bunun e, asıl yolu Kürt sorununun çözülmesinden geçecek elbette ki. Dolayısıyla hem bu kadar yüz yıllık bir sorunun e, ve sadece Orta Doğu'yu, sadece Türkiye'yi değil, Orta Doğu'da hala hüküm süren e, diğer hegemonik, işte Amerika'sından Fransa'sına, İtalya'ya e, ya da İngiltere'ye, Almanya'sına kadar bütün hegemonik devlet güçlerinin de e, yer aldığı bir sorun olması nedeniyle e, elbette ki radikal reformlar gerekiyor. Ancak bunlar böyle bir gün, iki gün içerisinde e, oldu, olmadı veya süreç işte hani yavaşlayabilir, durabilir. Ancak toplumsal e, talepler, toplumsal baskılar bu sürecin e, doğru yola evrilmesi, doğru kanala e, girebilmesi ve sonuç olarak da herkesin beklentisinin e, olduğu yönde bir çözümün olmasını sağlayacaktır. Bunu sadece devletle, sadece e, DEM Parti gibi hani bir siyasi partiyle çözmek yerine, yani bütün sorumluluğu e, siyasi partilere bırakmak yerine toplumun, e, Türkiye halklarının bu sorumluluğu e, üzerine alması gerekiyor ki çözülebilsin. Hani bunun temel e, şeyleri nedir derseniz, Kürt sorunu nasıl çözülebilir derseniz bir kere bir ana dil hakkı e, söz konusu. Yani bunun bir tanınması gerekiyor. Resmi e, resmi dil e, dilin Kürtçe resmi dil olarak tanınması, bunun e, yasaklanmasının artık engellenmesi e, ancak mümkün olabilir. E, ayrıca biliyorsunuz hala e, mesela bugün Ercüment Akdeniz'in bütün gazeteciler takip ettiği için, siz de basın, <laughs> basından olduğunuz için Ercüment Akdeniz'in yargılaması vardı.
Evet.
Ercüment Akdeniz H D K'den dolayı e, H D K'de çalışma yürüttüğü iddiasıyla tutuklu ve bugün e, yedi ayın sonunda hala, pardon altı ayın sonunda hala tutukluluğunun devamına karar verilebiliyor. Kürt, e, Kürtlerin oluşturduğu bütün kurumların üzerindeki e, yargı baskısının, hukuk baskısının ortadan kaldırılması gerekiyor. E, belediyelere yani bu hukuksal e, şeylerin ortadan, baskıların ortadan kaldırılması lazım öncelikli olarak. E, kayyumun ortadan kaldırılması gerekiyor. E, siyasi mahpusların e, hapishanelerden tahliyesinin yolunun açılması gerekiyor. Avrupa İnsan Hakları Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının tanınması gerekiyor. E, bunlar aslında en basit olanları. Ama öncelikli olan e, Kürt halkının varlığının, kültürünün e, ve bu ülkenin, bu Orta Doğu'nun bir parçası olduğunun kabul kabullenilmesi ve onlarla birlikte hep beraber yaşanması gerektiğini herkesin kabullenmesi lazım öncelikli olarak.
Evet. Çok teşekkürler Eylem Arzu Kaya, Kayaoğlu, Özgürlük İçin Hukukçular Derneği İstanbul Şube Üyesi, yöneticisi. Çok sağ ol, teşekkürler, programa katıldınız. Görüşlerinizi paylaştınız.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.